Motur TV İstanbul Şubesi'nden herkese merhaba. Bugünkü konuğumuz Asude. Merhaba Asude.
Merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim. Bugün Asude'yi kanalımıza konuk aldık ve ona kullanmış olduğu motosikletle ilgili bazı sorular soracağız. Ve dolayısıyla da doğal kullanıcı deneyimlerini almış olacağız Asude'den. Evet Asude, hazırsan eğer başlayalım.
Başlayalım.
Tamam, çok güzel. Sorularımla başlıyorum. Öncelikle hangi motosikleti kullanıyorsun Asude ve bana motor hakkında bilgi verebilir misin?
KS'nin Bitter modelini kullanıyorum.
Evet.
125 cc bir scooter.
125 cc. Kaç model?
22 sanırım.
2022 model. Güzel, yeniymiş, yeniymiş.
2022 model. Yeni, evet.
Ne kadar süredir bu motoru kullanıyorsun?
Ben yaklaşık 9 aydır bu motoru kullanıyorum.
9 aylık süreçte Asude yaklaşık kaç kilometre yaptın peki? Hiç baktın mı?
Şu an galiba 7000 kilometrede.
7000 kilometrede.
Yani 8000 kilometreye doğru gidiyor.
İkinci el mi aldın, sıfır mı?
İkinci el aldım.
Tamam. Yani senin yaptığın kilometre ne yapıyor peki?
Yani ben aldığımda sanırım 3000 kilometredeydi. Yaklaşık 5000 kilometre kadar yaptım.
7'lerde diyorsun. 7'de misin, 8'de misin şu an?
8'e doğru gidiyorum.
8'e doğru. Tamam, evet. Yaklaşık 5000 kilometre kullanmış. Bence senin kullanıcı deneyimlerini almak için gayet güzel bir kilometre. Evet.
Evet.
Bu motor senin ilk motorun mu? İlk motorun.
Evet, ilk defa motor kullanmadım.
Daha önce başka motor kullanmadın. Sence bu motosiklet motor kullanmaya başlamak için uygun mu?
Bence gayet uygun. Scooter olduğu için gayet uygun ve pratik.
Zaten scooterların genel amacı bu küçük scooterların pratik olması.
Evet, bisiklet gibi gerçekten.
Bisiklet gibi.
Rahat.
Güzel. Motosikletin bana en sevdiğin özelliğini söyle desem ne dersin?
Pratik olması derim. Yani rahatlıkla ayaklarımı yere koyabilmem, yanlış bir hareket yaptığımda hemen kendimi kurtarabilmem falan.
Hı hı. Ha, güzel, çok güzel.
Çok rahat o yüzden. Evet.
Bu sorunun cevabına kullanım rahatlığı diyebiliriz o zaman.
Evet, kesinlikle.
Doğru mu? Tamam. Peki en sevmediğin özelliğini sorsam ne dersin?
En sevmediğim özelliği galiba süspansiyonlar derim.
Ön, arka yoksa ikisi birden mi?
Ya ikisi birden ama daha çok ön sanırım.
Peki nesini beğenmiyorsun?
Lakalardan geçerken veya dikkatli olsam bile yanlışlıkla çukurlara girdiğimde gerçekten çok sarsılıyorum.
Hı hı.
Evet, süspansiyonlarla alakalı birkaç sorunum var.
Peki nasıl yapıyorsun? Hani sen belki biraz hızlı giriyordur, bir soralım. Hızlı mı geçersin genelde yoksa?
Yo, yavaş bile girsem sarsıyor. Yani lakaları önden görüyorum, fren yapıyorum.
Hmm. Hı hı. Güzel.
Geldiğimde freni bırakıyorum, lakaya giriyorum ama yine de belki normal değildir muhtemelen ama biraz sarsılıyorum.
Hmm. Yani süspansiyonlarının sert olduğunu düşünüyorsun o zaman sen.
Evet.
Tamam. Peki bu sürüşte nasıl bir hissiyat veriyor sürüş esnasında?
Sürüş esnasında bir çukura falan denk gelmediğim sürece herhangi bir şey hissetmiyorum.
Evet, gelelim yakıt tüketimine. Şimdi bu motor 125'lik bir motor. Küçük hacimli, yavaş giden, muhtemelen 90-100'den fazla gitmiyordur yani.
Evet. Evet.
Giden bir motor. Benzin depon kaç litre biliyor musun?
<laughs> 4,5 litre.
4,5 litre.
4,5-5 litre.
Küçükmüş, bayağı küçükmüş.
Evet. Evet, küçük.
Peki yakıt tüketimi nasıl? Yani bir depoda ne kadar gidersin veya 100 kilometrede ne kadar yakar? Hiç ölçtün mü, baktın mı?
Hiç ölçmedim. Şu an ölçüyorum ama daha depom bitmediği için sonuç alamadım.
<laughs> Tamam.
Ama depom küçük olduğu için rahatlıkla fullleyebiliyorum. Ekonomik açıdan iyi oluyor. Hemen fullüyorum, hemen bitiyor.
Ha, aslında mantıklı.
Yani 2 haftada bir kesin şey yapıyorum, fullüyorum.
Mesela kaça fulleniyor şu an? Benzin şu an 40 liraya yakın değil mi? 39 küsür olması lazım. O civarlarda bir şey.
Yani 160 liraya falan fulleniyor.
160 liraya fulluyorsun.
150-160.
Ya sıfıra sıfır bitirmediğim için 150-160 liraya falan fulluyorum.
<laughs> Tabii içinde muhakkak biraz kalıyor. Aslında mantıklı çünkü hani benzinliğe girdiğinde nasıl bir arabayı fullediğinde şimdi 1800-2000 liralık oluyorsun.
Tabii ki. İmkansız olduğu için. <laughs>
Ama sen gir, gir çık 160 lira ödüyorsun.
Evet. O yüzden sıkıntı olmuyor.
Güzel aslında.
Haftada bir 160 lira veriliyor yani.
Aynı benzinde harcasan sonuçta az ödediğinde insan bir mutlu oluyor yani.
Evet.
Peki Asude, motorun malzeme kalitesini genel olarak değerlendirmen gerekse bize ne söylersin?
Memnunum. Yani beni üzmüyor.
Tamam.
Ben memnunum. Ama dürüst olmak gerekirse grenajların kalitesini pek beğenmiyorum. Bana tok bir hissiyat vermiyor. Sanki biraz içi boşmuş gibi ve malzemesi biraz kalitesizmiş gibi geliyor. Ama ön taraflarla alakalı, gazla alakalı, frenle alakalı bir şikayetim yok.
Yani Çin malı olduğunu buradan hissettiriyor diyorsun.
Evet, hissettiriyor.
Aynalarla ilgili ne söylersin?
Aynalarım sağlam.
Sağlam. Peki görüş açısı olarak baktığında kendini mi görüyorsun, omzunu mu görüyorsun yoksa arkayı rahat bir şekilde görebiliyor musun?
Arkayı rahat bir şekilde görebiliyorum. Oradan kendime göre ayar yapıyorum ama genelde ayarı değiştirmiyorum.
Selenin konforu nasıl? Yumuşak mı? Sert mi?
Selemin konforu çok iyi.
Çok iyi.
Evet, çok iyi. Ben çok beğeniyorum.
Rahat ettiriyor seni.
Hem tarzını da çok beğeniyorum. Deri olması ve çok rahat.
Zaten görüntüsü güzel. Evet.
Yumuşacık. Yani çok yumuşak da değil, sert de değil. Güzel bir şeyi var.
Performansının sana hiç yetersiz geldiği oldu mu?
Tek kişiyken öyle bir şey yaşamıyorum.
Hı hı.
Rahatlıkla düz yolda da gidebiliyorum.
Hı hı.
Yokuş da çıkabiliyorum.
Hı hı.
Ama arkamda artçı varken yoruyor.
Hı hı. Zorladığı oldu.
Evet, oluyor.
Artçın peki nasıldı hani kilolar olarak? Sen kaç kilosun? Artçın kaç kiloydu? Öyle bir detaylı bilgi istesek.
Ben 60 kilo, 60-62 kiloyum.
Hı hı.
Artçım sanırım 58-59 kilo. Düz yoldayken hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz.
58-59 kiloydu.
Ama tabii ki yokuş çıkarken biraz motor bağırıyor ve zorluyor.
E tabi. E tabi 125 cc sonuçta doğru.
Evet.
Ama çıkamadığın yokuş oldu mu artçılıyken?
Ya bir kere bir hata yapıp yokuş çıkarken durdum. Daha sonra kalkamadım.
<laughs>
Devriliyorduk az kalsın. Yani o yokuşu çıkamadı ama onun dışında zar zor çıkıyoruz.
Oho, tehlikeli.
Çıkmamaya çalışıyoruz.
Peki Asude, şimdi motorun iyi gidiyor. 90 yapıyor dedin en fazla.
Evet.
Peki frenleri nasıl?
Frenlerim iyi.
Memnunsun.
Çok memnunum.
İşini görüyor.
Evet, işimi görüyor.
Peki nasıl hani ani durman gerekti mi hiç? Zınk diye duruyor mu?
Duruyor. Evet. Ya zınk diye durmuyor.
Zınk diye duruyor.
Önüne yapmıyorum tabii ki.
Evet.
Arkayla yavaşlayıp birkaç saniye içerisinde arkayla yavaşlayıp önüne zınk diye duruyorum.
Tamam. Önüne durduruyorum diyorsun. Güzel.
Aynen.
ABS var mı peki motorunda?
ABS yok. Ama ben böyle çek bir şey yaparak ABS yapıyorum kendi kendime.
ABS yok. He.
Sık bırak, sık bırak.
<laughs> ABS şey sıkmayı biliyorum diyorsun yani ha?
Evet.
Bu şey limon sıkıyor gibi sıkıyorum diyorsun.
<laughs> Evet.
Ne izledin? Motur TV'nin şeyini mi izledin yoksa? Fren videosunu mu izledin?
Babam öğretti.
<laughs> Baban evet.
<laughs> Sık bırak, sık bırak ABS gibi olsun dedi.
<laughs> Amcam seni sanki trollemiş de olabilir baban ama bilemedim.
Ben ona inanıyorum.
Tamam.
<laughs>
Evet, ABS yok dedin. Aslında bu biraz tehlikeli. Özellikle hani yeni başlayanların, bence yeni başlayan birinin ABS'li bir motor tercih etmesi çok daha güvenli olur.
Evet.
Yani sen bunu tercih etmişsin. Güzel. Hani illa da ABS olacak diye de bir durum yok tabii ama ABS bilmiyorsan da güzel fren yapmayı bence bileceksin ki.
Evet. Evet. Kontrollü yapıyorum o yüzden.
Yani hani hard diye asılırsan sonra ya arka kayar ya ön kayar. Allah korusun ön kaymasın zaten.
Allah korusun.
Lastiklerinden biraz konuşalım. Lastikler üstünde, yani senin bu motoru ikinci el aldığında üstüne gelen lastiklerle hala aynı mı? Değiştirmedin mi?
Evet, aynen.
Marka modeli nedir biliyor musun?
Bilmiyorum.
Peki memnun musun?
Değilim.
Lastiklerden memnun değilsin.
Değilim. Yani kaymak gibi bir problemi yok ama ben hızlandığımda veya viraj dönerken sanki yere sağlam tutunmuyor gibi hissediyorum. Kayacağım gibi hissediyorum.
Sana güven vermedi diyelim yani.
Evet.
Bir daha.
Motor kayacak gibi düşünüyorum. Kayacak gibi.
Virajlarda.
Saçma.
Virajlarda motor kayacak gibi düşünüyorsun.
Evet, kayacak gibi bir hissiyat veriyor.
Hı hı.
Yere sağlam tutunmuyor gibi hissediyorum. Evet.
Tabii yani kullanıcıya güven vermemesi kötü.
Evet.
Sana bir aslında Michelin City Grip 2 lazım. Çok güzel olur. Rahat edersin. Çünkü ben öneriyorum.
Önerir misin?
Ben de motoru ikinci el aldım. Üstünde o vardı. Eski sahibi direkt değiştirmiş. Helal olsun yani, güzel yapmış. Çünkü mevcut lastikleri scooterlarda özellikle ucuz motor alıyorsun. Adam iyi lastik koymuyor. Çok da normal yani.
Evet.
Dolayısıyla değiştirmek gerekiyor.
Fiyat performans. Ben de değiştirmeyi düşünüyorum.
Adam bence güzel olur. Çünkü yani zaten iki tane şey seni yere tutuyor. Motosikletinin piyasasına hakim misin? Sarı siteye açıp baktığında orada bol bol bunun ilanlarını görüyor musun? Yani bugün satmak istesen satabilir misin?
Bugün satmak istesem çok rahatlıkla satarım. RKS'nin Bitter, Pride, birkaç modeli daha var şu an ismi aklıma gelmiyor.
Evet. New Light var çok tutulan benim bildiğim.
New Light var, evet.
150'lik mi o da 125'lik mi? Öyle bir scooter.
Onda 125'likleri var, evet.
Biraz daha böyle PCX'e benziyor. Yani ön şey bizimki gibi böyle şey dönen değil de grenajları falan var.
Evet.
Evet.
O modeller çok gidiyor diye biliyorum. Bunu da sokakta çok rahat görebileceğim bir motor. Görüyorum yani tıpatıp aynısı olmasa bile RKS'nin pek çok modelini de görüyorum.
Evet. Hı hı.
Çok fazla scooter da görüyorum.
E tabii tutuldu yani çünkü sonuçta hani şimdi yeni scooterlarda hem böyle şekil şemal 10 numara oldu.
Evet.
Gerçekten güzel duruyorlar.
Evet.
Hani bir Vespa'dan başka güzel scooterlardan, Piaggio'dan aşağı kalır yanları yok görsel olarak. Ama tabii kalite olarak maalesef tartışmaya açık, son derece açık.
Tartışmaya açık.
Bu motosikleti kimlere tavsiye edersin? Kimlere alın dersin ve kimlere almayın size göre değil dersin?
Özellikle yeni başlayacaklara öneririm.
Heh.
Almayın diyeceğim bir kitle olmaz. Yani herkese öneririm rahatlıkla.
Olmaz. Hani böyle tutup da 1200'lük büyük motor kullananlara da alın diyorum diyorsun yani o zamana.
Evet. Aa.
Neden? Çünkü küçük yerlerde değil mi?
Zevkini alabilirler. Evet.
İşini görür yani.
Evet ama uzak bir yere gidecek, seyahat etmek istiyorum diyen birisine önermem. Yani çok uzun yolda memnun kalmazlar tabii ki.
Tabii uzun yol motoru zaten olmadığı ortada yani.
Evet.
Peki şöyle de bir soru geldi aklıma. Kışın hiç kullandın mı? Kışın kullanması senin için nasıl? Rahat mı?
Ben bunu zaten Ocak ayında aldım.
Hı hı.
O yüzden ilk motora başladığım zamanlar böyle mahallede, sahile inmeye kullandım. Ellerim, bacaklarım tabii ki çok üşüdü. Ya hangi motorda olsa üşürdü.
Hı hı hı. E tabii.
Eldiven olmasına rağmen el uyuşması şey oldu.
Ya işte dedin ya hangi motorda olsa üşür. Bu konuyla ilgili rahmetli amcamın bir sözü var. Kötü hava yoktur, kötü ekipman vardır veya yanlış ekipman var diye de bunu söyleyebiliriz.
Evet. Evet.
Hakikaten öyle yani. Şimdi sen 0 derecede baban.
Çok güzel söylemiş.
<laughs>
<laughs> Evet. Ama şey gibi oldu, babamın vefatıyla dalga geçiyorsun gibi oldu.
Tamam. Allah korusun da vefatı değil. Bugünkü konuğumuz Asude'ydi. Asude'ye bizi kırmayıp geldiği için, motosikletini bize anlattı ve sorularımızı cevapladığı için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim davetiniz için. Umarım bu motoru almak isteyenlere yardımcı olabilmişizdir. Soruları güzel yanıtlayabilmişizdir.
Hı hı.
Bu kadar. Ben teşekkür ederim.
Bence gayet güzel oldu Asude. Tekrar teşekkür ederim. Motur TV İstanbul Şubesi'nden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Takipte kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.